Herkese merhaba arkadaşlar. Ezber Formülsüz Matematiğin kanalı olan OBİ Matematik kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hocam bugün ne yapacağız? Bugün sıfırdan matematik kampımızın, temel atma kampımızın 6. günüyle beraberiz. Geçen derste rasyonel sayıları işlemiştik. Rasyonel sayının ne olduğunu, toplama çıkartmayı nasıl yapacağımızı öğrenmiştik. Şimdi soru çözümüyle karşınızdayım. Lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılar toplama çıkartma yaparken ne yapıyorduk? Payda eşitlemesi yapıyorduk. Peki hocam 3 bölü 6, 2 bölü 6. 3 bölü 7, 2 bölü 6. Payda eşitlemesi ben burada nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar mantıken diyorum ki payların eşit olması lazım. Ben burayı 6 ile genişletirsem, burayı da 7 ile genişletirsem eğer, bakın paydada ne var? 7 çarpı 6, 7 çarpı 6. Aynı şey. Yani bu şekilde payda eşitlemesi yapabilirim. 18 bölü 42 artı 14 bölü 42. Topladım. Paydalar aynı kalıyordu. Üstleri topluyordum. 32 bölü 42 sonucuna ulaşmış oluyorum. Geldim aşağıya. 5 bölü 11 artı 12 bölü 22. Hocam ne yaparım? 22 var, 11 var. Şurayı bir 2 ile genişletsem çarpı 2 çarpı 2 eşitlenecek. 10 bölü 22 artı 12 bölü 22. 22 bölü 22 gelmiş oldu. Hatta bu da 1'e eşit diyebiliriz. 6 bölü 17, bakın 17 var, 51 var. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, nerede eşitleyebilirim? Şunu görüyorum. 3 ile genişletirsem eğer ben burayı 18 bölü 51 artı 8 bölü 51 ne gelmiş olacak? 26 bölü 51 sonucunu elde etmiş olacağım. Geldim. 4 bölü 13 artı 66 bölü 39. Hocam hemen bakıyorum hani paylar nerede eşitlenir? Bir kat alma işlemi yapıyorum. Diyorum ki hani ne yapsam ne yapsam. 13 var, 39 var. Gözüme çarpması lazım. Çarpı 3 çarpı 3 dersem bunlar eşitleniyor. 12 bölü 39 artı 66 bölü 39 diyebilirim. Veya şunu yapabilirim. 66 var, 39 var. Hani ben illaki 39'a sadeleştireceğim diye bir şey yok ki. Ben bunları mesela kaçta eşitleyebilirim? 13'te de eşitleyebilirim. 3 ile sadeleştiririm 22. 3 ile sadeleştiririm 13. Paylar yine eşitlendi. Yani 4 bölü 13 artı 22 bölü 13'te diyebilirim. Yani en pratik neyse ona yönelmeye çalışıyorum. Topladım. 26 bölü 13 sonucunu elde etmiş oldum. Geçtim diğer sayfaya. Hocam 19 var, 38 var. 19. Bakıyorum. Şimdi sadeleştirsem eğer, 19'u sadeleştirsem burayı. Ne geliyor? Sadeleştirim, sadeleştirim. 1 bölü 2 geldi. İşime pek yaramadı. Bunu genişletsem daha iyi. Çarpı 2 çarpı 2 dedim. 19 bölü 38 artı 34 bölü 38. 19 ile 34'ü toplarsam da kaç yapıyor? 53 mi yapıyor? Evet. 53 bölü 38 sonucunu elde etmiş oluyorum. Geldim buraya. Hocam 13 var, 6 var, 1 var, 3 var. Çıkartıyoruz. Şimdi buradayken bakıyorum. Hani sadeleştirsem gelmiyor.
Evet, birini sadeleştirdiğimde gelmiyor. Bir tanesini genişletsem yine gelmiyor. Demek ki ikisini de genişletmemiz lazım. Nasıl yapacağım? Önceki mantık. Eğer ben bunu 3 ile, bunu da 13 ile genişletirsem paylar eşitlenmiş oluyor. Neden? Çünkü burada 13 çarpı 3 oluyor. Burada 13 çarpı 3 oluyor. Basit yoldan payları eşitlemiş oluyorum. Ne gelmiş oldu? 18 bölü 39 eksi 13 bölü 39. Çıkarttım hocam. 5 bölü 39 sonucunu elde etmiş oldum. Yana geldim. 5 bölü 23 artı 42 bölü 69. Yani bakıyorum 23 var, 69 var, 3 katı. Şimdi ya bunu 3 ile genişleteceğim ya da bunu 3 ile sadeleştireceğim. 3 ile sadeleştirirsem eğer bakıyorum 42 var. 3 ile sadeleşir mi? Hocam 42 3 ile sadeleşiyor. 3'e bölünüyor. O zaman ben bunu 3 ile sadeleştireyim. 5 bölü 23 artı 3 ile sadeleştirirsem kaç geliyor? 14 bölü 23. Bunları toplarsam da 19 bölü 23 sonucunu elde etmiş oluyorum. Şunu diyebilirsiniz hocam siz iyi güzel görüyorsunuz. Biz nasıl göreceğiz? Arkadaşlar soru çöze çöze. Hani bunu mesela göremediyseniz, 42'nin 3'e bölündüğünü görmediyseniz şu an gördünüz. Bir sonrakinde aklınızda olacak. Biraz da böyle birikimle ilerliyor. 4 bölü 17 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Hocam ne yapacağız? 3 tane var. Payların eşitlenmesi lazım arkadaşlar. İsterseniz iki tanesini seçebilirsiniz. Ondan sonra diğer ikisini yapabilirsiniz. Mesela önce ben şu kısmı yapacağım. Sonra şunu dahil edeceğim. Hocam mecburen birbirleriyle genişletiyorum. Çünkü ortak bir şey yok. Ne gelmiş oldu? 8 bölü 34 artı 17 bölü 34. Toplarsam ne gelecek burayı? 25 bölü 34. Şurada eksi 1 bölü 3'üm vardı. Şimdi yapacağım. Yapabiliyor muyum bakayım. Yine sadeleştirsem olmuyor. Genişletsem olmuyor. O yüzden birbirleriyle yapacağım. Burayı 3 ile genişleteceğim. Çarpı 3 çarpı 3 çarpı 34 çarpı 34. Geldim. 75 bölü 34'ü 3'e çarparsam 102 eksi 34 bölü 102. Çok karma karışık yazdık da olsun. 75'ten 34'ü çıkartırsam da kaç kalıyor? 41, 41 kere maşallah 41 bölü 102 sonucunu elde etmiş oluyorum. Yani mevzu bu arkadaşlar. Eğer üçlü varsa önce iki tanesini hallediyorum. Sonra diğerini hallediyorum. Ya da hepsinin paylarını da eşitleyebilirim. Birbirine göre, duruma göre bu şekilde ilerleyeceğiz. Geçtim diğer soruya. Hocam yine hemen iki katı olduğunu gördüm, yapıştırdım. 22 bölü 39, 38 eksi 2 bölü 38, 20 bölü 38. Hiç gördüğüm gibi yapıştırdım. 20 bölü 23 eksi 5 bölü 69. Bakıyorum hocam bu bunun 3 katı. O zaman 3 ile genişletebilirim. Genişlettim 3 ile. Çarpı 3 çarpı 3. 60 bölü 69 eksi 5 bölü 69. Ne gelmiş oldu? 55 bölü 69 sonucunu elde etmiş oldum. Baktım buraya. 14 bölü 29 eksi 6 bölü 58. Hocam ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? 29 var, 58 var. Hani buradan bakıyorum 29 2 ile çarpsam 58 veriyor mu? Veriyor. O zaman 2 ile bir genişletirim. Çarpı 2 çarpı 2. Ya da şunu yapabilirim.
Hocam 2'ye bölsem yine eşitlenecek. Hani eğer sadeleştirerek yaparsam işim daha kolay. O zaman şöyle bakıyorum. 2'ye bölünüyor mu? Ay yukarısı da bölünüyor. O zaman yukarıyı böleyim ben. Aşağıyı da böleyim. 3 bölü 29 şeklinde yazabilirim. İkileri sadeleştirdim. Yani 14 bölü 29 eksi 3 bölü 29. Ne gelmiş oldu? 11 bölü 29 sonucunu elde etmiş oluyorum. Hocam pozitif sayı negatif sayı fark etmiyor. Zaten pozitif negatifleri öğrenmiştik. 1 bölü 2'ye 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3 ekliyorum. Şimdi ne yapıyordum? Eğer negatif bir sayıyla topluyorsam bu zaten çıkartmayla aynı anlama geliyordu. Mesela hani 10 artı eksi 2 dediğimde 8 sonucunu elde ediyorum ya. Yani negatif bir sayı eklemekle o sayıyı çıkartmak aslında aynı şeye denk geliyor. Yani 1 bölü 2'den eksi 1 bölü 3 çıkartabilirim. 1 bölü 3 çıkartabilirim. Genişlettim payları hocam. Ne geldi buradan? 3 bölü 6 eksi 2 bölü 6. Cevabım da buradan 1 bölü 6 gelmiş oldu. Geçtim diğer soruya. Yine hocam pratik yöntemimiz neydi? Eğer iki tane varsa bu şekilde yapabiliyordum. Mantığının nereden geldiğini konuştuk. Tekrar girmiyorum. Hocam bakıyorum payların eşitlenecek bir hali yok. O zaman mecbur birbirleriyle genişleteceğim ki eşitlensinler. 16 bölü 20 artı 5 bölü 20. 21 bölü 20 sonucunu elde etmiş oluyorum buradan da. 8 bölü 7 eksi 1 bölü 3 eksi eksi 1 bölü 2. Hocam hemen şu pratik yönden şunları şöyle tak tak yapalım, bir kafamızı rahat etsin. Üçlü yaparken ne yapıyorduk? Üçlü yaparken önce ikisini seçiyoruz, sonra diğerini. Ya da bu sefer hepsinin paylarını eşitleyelim. Nasıl yani hocam? Şimdi arkadaşlar genişleterek payda eşitliyoruz ya. Bak 7 var, 3 var, 2 var. Şimdi hiç böyle kaçta eşitlenirler diye düşünmeme gerek yok. Benim amacım payların aynı olması. Şimdi önce yapacağım, sonra anlatacağım. Ben buraya çarpı 3 çarpı 2 desem. Farklı renge geçtim. Çarpı 7 çarpı 2 desem. Farklı renge geçtim. Çarpı 7 çarpı 3 desem. Hepsinin paydası eşit olur mu? Hocam 7 çarpı 3 çarpı 2, 7 çarpı 3 çarpı 2, 7 çarpı 3 çarpı 2. Hepsinde paydası eşit. Yani birbirleriyle genişleterek direkt otomatik olarak paydalarını eşitleyebiliyorum. Kafa karışmasın. Bakın amacım ne? Payların aynı olması. Paydalarda ne olması lazım? 7 var, 3 var, 2 var. Burada ne eksik? Buraya 3 çarpı 2 eksik. 3 çarpı 2 eklersem 7 çarpı 3 çarpı 2. Burada ne eksik? 7 ile 2 eksik. 7 çarpı 2 eklersem 3 çarpı 7 çarpı 2. Yani payların hepsi aynı düzeye gelmiş oluyor. Burada kafanız karıştıysa buraya geçmeyin lütfen. Hani bir daha bir dinleyin. Üstüne biraz düşünün. Buradaki ampulün yanması lazım çünkü yine çok fazla kullanacağız. Genişlettim hocam. Tabii üstleri de genişletmeyi unutmuyorum. 7 çarpı 2. 7 çarpı 3. Aşağısı ne oldu? 7 kere 3 42.
Şöyle eşittir. Şurayı 6 ile genişletmiş oldum. 6 kere 8 48 bölü 42 artı 14 bölü 42 artı 21 bölü 42. Şimdi bunları toplayacağız. 48, 14 daha toplarsam 52, 62, 72, 82, 83. 83 bölü 42 sonucunu elde etmiş oluyorum. Geldim buraya. 9 bölü 11 artı eksi 1 bölü 5. Dediğim gibi negatif bir sayı ekliyorsak aslında çıkartıyoruz. 9 bölü 11'den 1 bölü 5'i çıkartıyorum. Nasıl çıkartacağım hocam? Hemen payları eşitliyorum. Çarpı 5 çarpı 11. Bakın 5 çarpı 11 oldu, 5 çarpı 11 oldu. Mantıklı. Yani şuradaki üçlü olunca da bir şey değişmiyor. Çarpı 5 çarpı 11. Yani üstleri genişletmeyi de unutmuyorum. 45 bölü 55 eksi 11 bölü 55. Ne gelmiş oldu buradan? 34 bölü 55 sonucunu elde etmiş oldum. 4 bölü 13 eksi eksi. Hemen şunları gördüm. Tak tak. Yani kafam rahat etsin. 4 bölü 13 artı 2 bölü 6. Hocam 13 var, 26 var. Ya bunu 2 ile genişleteceğim ya da bunu 2 ile sadeleştireceğim değil mi? 2 katı çünkü. Bakıyorum bu sadeleşiyor. Sadeleşiyorsa hiç zorlamayayım. Şöyle bir sadeleştireyim. 1 bölü 13 olsun. 4 bölü 13 ile 1 bölü 13'ü toplayıp cevabı 5 bölü 13'ü yapıştırayım. Mevzu bu. Peki geldim buraya. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 5. Yine aynı mantık arkadaşlar. Hani ikili seçip yapabilirim. Ya da hepsini teker teker. Şimdi bakıyorum payların eşit olması için ben burayı yine şöyle şu renkle yapalım. 3 çarpı 5 ile genişletsem. Buraya geldim. 2 çarpı 5 ile genişletsem. Buraya geldim. 2 çarpı 3 ile genişletsem. Tabi bu gözükmüyor gibi. 2 çarpı 3 ile genişletsem. Birbirleriyle genişletiyorum ki paylar aynı olsun, işim kolaylaşsın. Bakın burada da 3 çarpı 5 çarpı 2 var. 3 çarpı 5 çarpı 2 var. 3 çarpı 5 çarpı 2 var. Paylar hepsi eşit olmuştu birbiriyle genişlettiğim zaman. Buradan ne geliyor hocam ilki? Paylar önce ne oluyor? 3 çarpı 5 30 oluyor. 3 çarpı 5 çarpı 2 30. Yukarıda ne var? 15 bölü 30 artı 10 bölü 30 artı 6 bölü 30. Bunları toplarsam da 15 ile 10 topladım. 25, 31 bölü 30 cevabını bulmuş oldum. Geldim. 13 bölü 11 artı 11 bölü 13. Hocam uğraştırıyorsunuz. Evet. Ne yapacağım hocam? Hani sadeleşmiyorlar. Mecbur birbirleriyle. Yine çarpı 13 çarpı 11. Ne olmuş oldu? Bakın 11 çarpı 13, 13 çarpı 11. Aynı şey. Geldim. 13 çarpı 13 kaç yapacak? 169 bölü 11 çarpı 13, 11, 121, 142, 132, 143. 169 bölü 143. Hani bunlar kafadan yapması biraz zamanla oluyor. Normal elle de yapabiliriz. Ben şu an çok zaman kaybetmemek adına kafadan yaptım. 169 bölü 143 artı 11 çarpı 11 121 bölü 143. Topladım. 169'a 121'i toplarsam hocam kaç yapıyor? 160 ile 120'yi topladım. 280, 290. 290 bölü 243 sonucunu bulmuş oluyorum. Geldim buraya. 9 bölü 17 artı 1 bölü 15. Hocam yine uğraştırıyorsunuz. Evet, uğraştırıyorum. Bakıyorum sadeleşen bir şey yok, genişleyen bir şey yok. Yine mecbur birbirleriyle genişleteceğiz. Ama bu işlemleri de elimizin alışması gerekiyor. Yani bu işlemleri zaten elimiz alışmazsa, yapamazsak ileride çok daha zorlanacağız. O yüzden biraz elimiz alışsın. 9 ile 15 çarparsam kaç yapıyor hocam? 135 yapıyor. 135 bölü 17 ile 15 çarparsam kaç yapıyor? 255 yapıyor. Geldim buraya. Burada zaten 1 var. Artı 17 bölü 255. 135 ile 17'yi toplarsam kaç yapıyor? 140, 152. 152 bölü 255 sonucunu elde etmiş oldum. Evet arkadaşlar, biraz uğraştıracağım ama böyle sayılar da gelecek. Güzel gelmeyen sayılar da gelecek sorularda. Yani bunlara da şimdiden hazırlıklı olmamız gerekiyor. Elimizin alışması lazım. Mevzu bu. Geldim buraya. 4 bölü 45 artı 1 bölü 10. 4 bölü 45 sadeleşmiyor. 1 bölü 10 da sadeleşmiyor. Hocam ne yapıyorsunuz? Yine mecbur birbirleriyle genişletebiliriz. Ya da bakıyorum başka ortak olarak genişleyebileceği bir şey var mı? Mesela bunu 2 ile genişletsem 90 yapıyor. Bunu 9 ile genişletsem yine 90 yapıyor. Bunu görmenin pratik bir yöntemi var. İleriki konularda öğreneceğiz. Ama mesela birbiriyle genişletme de ben böyle de yapabilirim. Mesela bunu giderim 2 ile genişletirim. Bunu giderim 9 ile genişletirim. 8 bölü 90 ile 9 bölü 90'ı toplarım. Sonucuma da 17 bölü 90'ı yapıştırırım. Değil mi? Bunları görmenin pratik bir yöntemi de var ileriki konularda. Bu temeli bir atalım. Onun üstüne bunları koyacağız zaten. Geçtim son sayfama. 20 bölü 21 artı 9 bölü 14. Hocam ne yapacağız? 14 var, 21 var. 21, 2 ile genişletsem 42, 3 ile genişletsem 42. Hocam diyorsunuz nasıl görüyorsunuz farkındayım. Bunlar çözü çöze görülüyor arkadaşlar. Bir de dediğim gibi ileride bu payda eşitlemenin çok daha basit bir yolunu görmüş olacağız. Yani görmenin, payların eşitlenmesi için ne yapmamız gerektiğini görmenin çok daha basit bir yolunu görmüş olacağız. O yüzden içiniz rahat olsun. Bunu 2 ile genişletirsem eğer 40 bölü 42 artı bunu 3 ile genişletirsem 27 bölü 42. Topladım 67 bölü 42 sonucunu elde etmiş oldum.
Hocam ne yapıyoruz? Yine birbiriyle genişleteceğiz. Çünkü ortak bir şey yok. Birbiriyle genişlettim. 36 bölü 42 eksi 49 bölü 42. Ne gelmiş oldu buradan? 36'dan 49 çıkartırsak 13. Mü? 13 aynı. Ama 49 çıkartıyoruz. Eksi 13 bölü 42 sonucunu elde etmiş oluyoruz. Geldim buraya. 5 bölü 18 artı 5 bölü 19. Hocam ne yaptınız? Evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine birbiriyle genişletiyoruz. Çarpı 19 çarpı 18 çarpı 19 çarpı 18. 18'e genişlettim. 19'a genişlettim ki paylar aynı olsun. Şimdi 18 ile 19'u çarparsam kaç yapar? Hemen bir hesaplayalım. 342 yapıyor olması lazım. 342 bölü 95 artı 90 bölü 342. Hocam altlar aynı. Üstleri topluyoruz. 95 ile 90'ı topladım. 185 bölü 342 sonucunu elde etmiş oldum. Mantık bu. 18 bölü 5 eksi 13 bölü 14. Hocam yine sadeleşen bir şey yok. Yine mecbur birbiriyle genişletiyoruz. 14 ile genişlettim. Burayı da 5 ile genişlettim. Ne gelmiş oldu? Hadi bunları da normal çarpalım artık, kafadan yapmayalım. 18 ile 14'ü çarpıyorum. 4 kere 8 2, elde var 3, 7, 8, 1 topladım. 252. Yukarıda 252 bölü 5 ile 14'ü çarparsam 70. Eksi 13 ile 5 çarparsam 65 bölü 70. Hadi 252'den 65'i de şöyle çıkartalım bu sefer. Çıkartıyorum. 12'den 5 çıktı. 7, 4'ten 14'ten 6 çıktı. 8, 1 kaldı. 187. Yani 187 bölü 70'te buranın cevabı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, biraz yorucu bir videoydu. Payda eşitlemesi bol bir videoydu. Ama dediğim gibi elimiz alışsın. Sonrasında çok daha rahat edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.